İyi günler. Ben Ahmet Tekelioğlu, Tekel Sobaları'nın sahibi olarak size yaptığımız ürün olan fanlı soba imalatını ve fanlı sobayı tanıtmaya çalışacağım. Burada yaptığımız kendi ürünümüz olan fanlı sobamız 3 kademe olarak büyük boy fanlı soba, gördüğünüz gibi küçük boy fanlı soba ve diğer modeller olarak orta boy olarak üretmeye devam ediyoruz. Şurada fanlı sobamızın özellik olarak tabii ki en büyük özelliği fandır. Fan olmadığı zaman buradaki yüksek verimli ısıyı dışarıya tahliye edemiyoruz. Fanlı sobamızın kullanım aşamasında ön gördüğümüz yakıt bölümü olan yakıt haznesini görüyoruz. Burada ilk planda yapacağımız işlem, burada ızgaralarımızı sobanın içerisine 3 parça halinde yerleştiriyoruz. Daha sonra sobamız kullanıma hazır bir hale geliyor. Bu şekilde katı yakıt dediğimiz odun, kömür ve benzeri yakıt türlerini normal bir sobayı yaktığımız şekilde yakıyoruz. Daha sonra kapağımızı kapatıyoruz. Sobamız yeterli düzeye geldiği zaman alt bölümde kül alma dediğimiz hava bölümümüz mevcuttur. Burayı açtığımız zaman yanma sürekli hızlanıyor. Kapattığımız zaman yanma olayı tamamen duruyor. Sobamız yeterli seviyeye geldiği zaman fan bölümü dediğimiz fan elektriğe bağlanarak normal 220 elektrik veriyoruz. Daha sonra fan çalışmaya başladığı sürece sıcak havayı 4 veya 5 metre gibi civara 4 yönlü olarak üfürme sağlanıyor. Bu yüzden bu sobamız daha verimli, ısıyı daha kısa zamanda, daha sürede bulunduğu ortama yayıyor. Ayrıca bu sobamızdaki özelliklerden daha değişik olanı gövdelerinin tamamen 4 milim olması, iç hazne yanma bölümünün 4 milim artı takviyeli olması en büyük özelliğidir. Ayrıca deforme olayını engellemek için 40'a 40 2 milim profille yekpare olarak çerçeve içerisine alınmıştır.